Sevgili arkadaşlar, bir kez daha hoş geldiniz. Bugün bir Türk yapımı, animasyon film gibi gözüken bir Türk yapımı Leila'ya göz atmak için karşınıza çıktım. Leila'nın demosunu birlikte oynayacağız. Şimdi oyun point and click türünde bir oyun. Ben genelde bu tarz oyunlara çok da böyle bir hastası değilim. Ya daha doğrusu geçmişte çok oynamanın ve artık birazcık da demode olmasının getirdiği bir şeyden ötürü eskisi kadar sevdiğim bir tür değil. Ama hani gerçekten çok güzel çizimler bulunan bir oyun olduğu için dikkatimi çekmişti. Bir göz atmak da istedim. Yani dediğim gibi hakikaten bir anime izliyormuşsunuz gibi, özellikle şurada mesela kedi. Ya gerçi ona bir dokunacağız, değineceğiz. Bazı sahneler o kadar iyi gözükmezken bazı sahneler inanılmaz iyi gözüküyordu. Gördüğüm kadarıyla oyunda. Ama neyse, onu da oynarken karşımıza geldikçe tekrar konuşuruz diyeyim. Bir göz atalım bakalım nasıl oyunmuş. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim diye ekleyeyim ve hadi bakalım yeni oyun diyelim, başlayalım.
Okay, I have a problem with small talk. I'll touch on that later.
Havadan soğudan konuşmakla ilgili problemlerim var.
So I decided to go on a journey in my mind to put things into perspective.
Konuya giriyorum direkt. Bir şeyleri açıklığa kavuşturabilmek adına zihnimde bir yolculuğa çıkmaya karar verdim.
But first, let's take a peek to have an idea on what it's going to be like.
Ama önce nasıl bir şey olacağına dair bir fikir edinebilmek için kısaca bir göz atalım.
Idea number one.
Bir numaralı fikir.
This will be a lot of me talking.
Habire konuşan biri ben olacak.
Well, here I welcome to me.
Kendi zihnimize dönüyoruz gibi.
It looks nice and inviting with uncanny setbacks.
Burası hoş ve davetkar görünüyor. Biraz da tekinsiz.
Yeah, I guess that's me.
Evet, bu benim galiba. Şimdi tıklayarak başlayacağız gibi gözüküyor. Bazen Türkçe olmasına rağmen altyazılar niye okuyorsun abi diyenler oluyor. Dinleyenler oluyor arkadaşlar sadece. Ya da mesela mobilden izlediği için altyazılar küçük olan, takip etmesi zor olan insanlar için de tekrardan okuyacağım. Hani %100'ün olmasa da diye tahmin ediyorum. Şurada oynayan bir şey var. Ha, tıkladıkça yaklaşıyoruz. Mesela az evvel dediğim mevzu. Bu sahneler bildiğiniz böyle şey pop-up book'lar vardı. Yani ecnebiler pop-up book diyor. Bizde ne diyor? 3 boyutlu kitaplar falan oluyordu. 3 boyutlu kitap diyor olabiliriz bizim şeyde. Bizim çocukluğumuzda da vardı. Açınca böyle şeyler falan çıkardı. Onun gibi bir tarzı var. Kötü bir tarz değil. Ama beni esas etkileyen bu tarz görselleri değildi. Trailerında vesairesinde. Burada bizi yan tarafa.
Let's start with this one.
Okey. Hadi bununla başlayalım.
I'm not avoiding.
Anladım.
Normally I dig a hole in me and then fall into it. But this time I decided that instead of falling in, I would willingly go in.
Bu sefer düşmek yerine kendi isteğimle girmeye karar verdim. Kendi zihnimizdeki
But I need a set of tools to do this.
hafızamızdaki anılara gidiyoruz belli ki.
First of all, I have to be able to see things from a distance.
Her şeyden önce bir şeylere uzaktan bakabilmek lazım.
I'll need a cover to protect me from the outside world, legs to stand still or escape, and some power within me to keep going.
Beni dış dünyadan koruyacak bir kılıf gerekiyor. Üzerinde durabileceğim ayaklarım olmalı. Ya da kaçmak için hızlı geçtim. Ve devam edebilme gücü. Peki. Bunları...
Ooh, it's getting dark. Maybe I should look carefully first instead of random attempts.
Okey.
Başaramadık. Bir daha.
My mind blacked out for a moment. What was I talking about?
<laughs> Bir daha söyleyecek herhalde.
Ha! I need a set of tools to do this.
Bir takım araca ihtiyacımız var.
First of all, I have to be able to see things from a distance.
Dinleyelim iyice. Her şeye uzaktan bakabilmemiz gerekiyor.
I'll need a cover to protect me from the outside world, legs to stand still or escape, <laughs> and some power within me to keep going.
Uzaktan bakabilmek için bir şeylere ihtiyacımız var. Okey.
Maybe I should start with something else.
Geri dönmek için de böyle bir şey koymuşlar. Okey. Tekrar bir geri döneyim. Bunu yaparız. Bunda bir
Normally, I'd dig a hole in me and then fall into it, but this time I decided that instead of falling in, I would willingly go in. But I need a set of tools to do this. First of all, I have to be able to see things from a distance. I'll need a cover to protect me from the outside world, legs to stand still or escape, <laughs> and some power within me to keep going.
başka yerde bulup mu döneceğiz acaba?
Ooh, it's getting dark. Maybe I should look carefully first instead of random attempts.
Allah Allah. Aradığımız şey buradaysa... Heh. Tamam. Aradığımız şeyler belli ki burada. Şeye bakacağız. Yok, böyle bir şey değil. Bir daha bir başlatsın. Bir tanesini bulduk zaten.
My mind blacked out for a moment. What was I talking about?
Diğerleri değişiyormuş.
Never mind.
Biri burada. Biri burada. Kayıp eşya buluyoruz. Şöyle bir taş. Böyle bir... Şurada bir şey var. Anlamak biraz vakit aldı ama... Bir de sonuncusu acaba nerede? Arka taraflar karanlık da olduğu için... Allah Allah. Şuna benzer bir şey bulmam gerekiyor. Onunla alakası yok. Ulan ekranın dibine gireceğim. Bir şey jumpscare atmıyordur değil mi oyun? <laughs> Şurada mı? Evet. Şimdi oldu.
All right, I'm ready for a fancy retrospective now.
Projektörü topladık.
Oh, that one. This is not an era I'm particularly proud of, I'll say that.
Karakterimizin çizimi falan çok tatlı bu arada. Burada da fena olmayan bir takım animasyonlar var. Ya böyle tasarımsal olarak tutmayan bir takım şeyler var ya oynarken. Bir şey yapmam gerekiyor mu şu an? Ha, tıklamam gerekiyormuş.
Something was missing, but I wasn't sure if it was something missing in my life or in me.
Başka bir anıya gidiyoruz. 0 bölü 10. Bende mi bir şeyler eksik yoksa hayatımda mı emin değilim.
So I heeded a call.
Ben de bir çağrıya kulak verdim. Bana mı ait yoksa hayatımı yine bilmiyorum.
Not sure if it is life or me. That in itself is a difficult distinction, whether it's something inside me or outside me.
Zaten bu başlı başına bir zor bir ayrım. Bir şeyler benim içimde mi yoksa dışımda mı?
Inside becomes outside sometimes.
İç dış oluyor bazen.
Then you realize there's nothing left inside.
Sonra bir bakıyorsun içeride bir şey kalmamış.
You're empty. Here's something to focus on.
Bomboşsun. Al sana odaklanacak bir şey.
Emptiness.
Boşluk. Boşluk,
Absence.
yokluk. İçi boş olan bir eksiklik. Evet.
Ha! Then this emptiness starts to make sense. The nothingness turns into something. I have never been a fan of small talk, and I'm already exceptionally incompetent at it.
Şurada bir şey var belli.
Anyway, recently my daughter told me that she doesn't want to be a mom.
Geçenlerde kızım bana annem olmak istemediğini söyledi.
I thought it was normal since I thought the same at that age.
Önce normal karşıladım çünkü ben de onun yaşındayken öyle düşünüyordum.
But when I asked her why, I was surprised by her answer.
Ama sonra nedenini sorduğumda cevabı beni afallattı.
Global warming, wars, famine.
Küresel ısınma, savaşlar, kıtlık, kıyamete sürüklenen bir dünya çocuk getirmek bencilce geliyor bana dedi.
It seems selfish to bring a child into a world that is heading towards apocalypse, she said. Ouch.
Şurada bir şey var. Her birinden sonra bir şey anlatıyor galiba bu arada.
When you focus on the absence, you become blind to the presence around you, no?
Hızlı aldım birkaç tanesini ama. Yokluğa dönecek etrafındakileri görmekte de zorlanıyor. Etrafındakileri görmek. Etrafındakileri görmek. Camdan dışarıda falan bir şey olabilir mi? Yok. Yok orada da bir şey. Bu çekildiği zaman bir şey gözükecek orada diye tahmin ediyorum. Burada bir tane bir şey yakaladım.
So what am I doing here? I treat all this as material and produce mediocre work in certain templates.
Peki ben burada ne yapıyorum? Tüm bunlara malzeme gözüyle bakıp belli kalıplara göre vasat işler üretiyorum.
Considering that the majority is mediocre by the very nature of the word, it made good money.
Çoğunluğun da vasat olduğunu düşünürsek iyi kazandırıyor. Kelimenin doğası gereği yani çoğunluk ortalamadır. Çok güzel. Alt tanesini bulduktan sonrası Mind the Gap diye de burada şey de vermişler. İpucu da vermişler ekstradan. Ha, şurada iki kişi.
My marriage is not going very well.
Evliliğim pek de iyi gitmiyor.
And you know what?
Scares me the most, being an only child, facing the death of my parents all alone.
Beni en çok ne korkutuyor biliyor musun? Bir tek çocuk olarak ebeveynlerimin ölümüyle tek başıma baş edecek olmam.
Being needed by someone gives you a power you didn't even know you had.
Biri tarafından ihtiyaç duymak, sahip olduğunu fark etmediğin bir güç veriyor insana.
Then, when that need is gone, you realize that you have defined your own value through these needs, and it can be difficult to find your own self-worth again that is not tied to someone else.
Kendi yerine o ihtiyaçlar üzerinden tanıdığını fark ediyorsun. Ve başkalarından bağımsız bir kendilik değerini yeniden keşfetmek zor olabiliyor. Şuradan bir şey çıkar mı dedim ama. Sanki çok böyle yakınımızda bir şeyler varmış gibi hissediyorum ama. Şuralardan bir şey çekmedik hiç. Bunu aldık oradan. Birazcık sağa solu deniyorum. Çünkü engelleyen bir şey yok bunu yapmama. Şöyle bir geniş bakayım. Yukarıdan buradan bunu çekmiştik. Şuralarda bir şey yok gözüküyor. İki tane kaldı da. Ulan bir tane kalmış olsa gene kısmen anlayacağım. İki tane göremiyor olmak, birini bulsak da diğerine. Şununla alakalı bir şeyler yok. Boş bayağı. Eşya bulmaca oynuyoruz. Gitti şu dışarılarda falan bir şey var da.
I feel like my mind is desperately trying everything to find an inspiration.
Zihnimin bir ilham bulmak için çaresizce çırpındığını hissediyorum. İpucu verecek misin? Vermeyeceksin. Çok güzel. Ha şurada imza var ama çizerin mi imzası? Burada boşluk bir şey var mı? Yok. Ha. Burada bunu bulduk. Dışarıda bir şey kesin var diyordum yani. Ama Allah Allah. Hah, şimdi oldu. Bak orada kum saati varmış. Son anda gördüm.
You realize the value of time when you lose it, like everything else.
Zamanın değerini de her şey gibi kaybedince anlıyor insan.
Even if I say let's stop and let everything go, I still won't have time to do everything that's left in me.
Şimdi her şeyi bırakıp hadi desem bile içimde kalanları yapmak için yeterli vaktim olmayacak.
My fertility is ending. My body is aging.
Doğurganlığım bitiyor, bedenim yaşlanıyor.
My biological limits are shrinking.
Biyolojik limitlerim daralıyor. Bir yandan isimden de anlayabileceğiniz üzere karakterimiz Leyla'nın psikolojisine tanıklık ediyoruz.
I was just going to take a peek, but I forgot and got carried away.
Geçmişine ve psikolojisine. Bir yandan da
Let's leave it here for now.
burada şimdilik burada bırakalım falan dedi. Ama yine de devam et diye şey koymuşlar.
Now let's take a look at the popular destination of the journeys through memories.
Şimdi hatıralardaki gezintilerin uğrak yerlerinden birine bakalım.
Childhood.
Ha, çocukluğa gidiyoruz. Şöyle hızlı gidebiliyoruz. Tamam.
I found a robot in the nooks of my mind.
Bir robot buldum kuytularında zihnimin.
How long have you been here confined?
Ne zamandır buralarda gizliydin?
So you unplugged your wires.
Demek kablolarını çıkardın.
If I replug them, would you tell me your desires?
Peki tekrar bağlarsam? Ortaya dökülür mü sırların? Şimdi. Okey, kırmızıyı kırmızıya götürdük ama birbirlerinden geçiremeyeceğiz muhtemelen. Bu şekil.
I've never seen such a contraption. No wonder you malfunction.
<laughs> Kafiyeli de yapmışlar. Gerçi Türkçe altyazıyı okumadım. İngilizcesi kafiyeliydi de. Evet. Şöyle yaparsam. Yok, yemez. Tamam. Şöyle olacak galiba ya. Bir saniye. Kırmızıyı mesela böyle yerleştirdim. Maviye olmaz. Çok zor değil ama şeyi göremiyorum. Maviyi böyle yerleştirdiğimde Çok basit olduğunu söylemiştim de görebilmek bazen.
Leila.
Leila.
Yeah? I'm going to your grandma for the weekend.
Bu hafta sonu geçirmek için annenle...
I'm coming, Mama.
Ha, oyun oynuyormuşuz.
Okay, that's enough. The rest is spoilers.
Tamam, bu kadar yeter. Gerisi sürprizi bozar.
Before finishing the preview, I'd like to take a quick look back to my adult life.
Ön izlemeyi bitirmeden önce yetişkinliğime de şöyle hızlıca bir göz atalım. Yine de devam et. Demoyu bitiriyor muyuz, bitirmiyor muyuz? <laughs> Çok anlamıyorum.
Oh, as a child, when my parents sent me to the village to stay with my granny, I spent most of my time in this treehouse.
Ya küçükken annemler beni köye nenemin yanına yollardı. Zamanımın çoğunu bu ağaç evde geçirirdim.
It looks neglected, almost forgotten.
Ne kadar köhne görünüyor. Unutulup gitmiş gibi. Bir su içeyim.
I'm happy to be back to this memory.
Bu anıya dönmüş olmak beni mutlu etti.
The more I think about it, the more vivid the memories become in my mind.
Üzerine düşündükçe kafamda daha canlı bir hal alıyor.
I guess aging is partly the wisdom of understanding which memories you should cherish and which ones you should let fade.
Sanırım yaşlanmak bir bakıma hangi anıları bağrına basıp hangilerini unutman gerektiğini ayırt edebilmenin bilgeliği. Ha. Unuttuğumuz anılar da var. Bir dakika.
Ah, it's smaller than I remembered.
Korkuyorum. Hatırladığımdan küçükmüş burası. İyi bari. Bir gerildim. Bir gerildim. <laughs> Ne yapmaya çalışıyorum acaba? Ha, anahtarı almaya çalıştığımı varsayıyorum. Sığmaya mı çalışıyoruz acaba? Heh, güzel.
Geri atıyor sadece. Şimdi oldu. Güzel. İlginç bir puzzle'mış bu da.
Oh, welcome to my adult life.
Yetişkinliğime hoş geldiniz. Kirlileri sepete at. <laughs> Sepet şu mu? Ha, şu mu sepet? Çorap varmış. Burada da bir çorap varmış. Başka ne var kirli? Ha, şunlar da mı kirli? Daha ne kaldı? Şurada bir çorap var. Don var. Yatağı topla. Yatağı da topladık. Kuklaya dönüştük bu arada. Oyuncaklar... Ha, yetişkin robot gibi aynı şeyleri yapıyoruz mesajları bunlar. <laughs> Oyuncakları topla. Duvar resimlerini sil. Ha. Şunu. Şunu şuna. Oyuncaklar tamam. Duvar resimlerini şöyle sileceğiz. Bu da tamam. Çamaşırları sepete atmaya devam. Buraya değil, buraya. Çamaşır nerede kaldı ki ya? Ha, şurada var. Alakasız eşyaları ayırıyoruz da başka alakasız eşya. Ha, şu var. Peki son çamaşır nerede? Ara babam ara. Çok garip bir yerlerde olabilir mi diye bakıyorum da. Lan gözüm seçmiyor. Ha, şurada. Gözüm seçmiyor hakikaten.
You get the idea. You can skip this part.
Ana fikri anladınız. Buraya geçebiliriz. Hop çocuğumuz. Ha bak mesela bu da çok iyi çizilmiş.
Let's see.
Hadi bakalım.
Fısıldar çeşme, su çiçeklerin yaşam kaynağıdır. Ay gizlendiği yerden çıkınca suyun kalbini aydınlatır. Güllerin içinde Leila kadar güzeli var mıdır? Bülbül badiyi içti mi aşıkların derdini şakır. Su yok. Bir daha bir bakayım. Su çiçeklerin yaşam kaynağıdır. Ay gizlendiği yerden çıkınca suyun kalbini aydınlatır. Güllerin içinde Leila kadar güzeli var mıdır? Bülbül badiyi içti mi aşıkların derdini şakır. Ayla alakalı bir şeyler. Ha, şu. Nereden çıkacak acaba ay? Ha, şuradaymış. Ha, şunları şuraya koymam gerekecek. Bir tane daha olması lazım bundan. Şurada. Suyu da doldurduk. Şey neydi? Ay gizlenenlerin suyun kalbini aydınlatır. Güllerin içinde Leila kadar güzeli var mıdır? Bülbül badiyi içti mi? Aşıkların derdini şakır. Çekebildiklerimi bir yere koyacağız belli ki. Nereye koyacağız? Bir daha bakayım. Anlamadığım ya da yanlış kullandığım Fısıldar Çeşme su çiçeklerin yaşam kaynağıdır. Tamam. Ay gizlendiği yerden çıkınca suyun kalbini aydınlatır. Güllerin içinde Leila kadar güzeli var mıdır? Yani bir kuşu... Ha. Yüz gözüküyor bunun içinde. Ha, bülbül buradaymış bu arada. Güllerin içinde Leila kadar güzeli var mıdır? Bülbül badiyi içti mi? Aşıkların derdini şakır. Şöyle mi yapmamız gerekiyor?
Şöyle. Tamam, şimdi anlaşıldı. İlginçmiş. <laughs> Aha. <laughs> Eyvah.
Okay, I think that's enough. Now I know more or less what I'm getting into.
Aa, İngilizceye döndü. Okey. Demo bu kadarmış belli ki. Yani şey diye bitti hakikaten. Özelde seslendirmişler herhalde. Hani oyunun nasıl bir oyun olacağına dair böyle bir fikir verelim diyerekten böyle bir demo hazırlamışlar. Tatlı oyun. Yani ben açıkçası özlememişim point and click türünü. O ayrı bir mevzu ama kişisel bir şeyi, hani kişisel tercihimi bir kenara bırakacak olursak ya tatlı çizimlere sahip, güzel puzzle'ları da olan puzzle mesela bazı yerlerde belki de ben ipucunu gözden kaçırmışımdır, o ayrı mevzu ama tam böyle anlayamadım, <laughs> şimdi mi çözülecek, şöyle mi yapılacak, buraya mı yapılacak vesaire falan diye böyle bir arada kopukluklar olan, hani puzzle'ların adımları arasında kopukluklar olan birkaç bir şey vardı ama hani bir tane aklıma gelen, gözüme takılan şey olduğu için onu söylüyorum. Onun haricinde ilginç bir oyun gibi duruyor. Bizim bilhassa çizerlerinin ve animasyon ekibinin eline sağlık. Yani oyunu tasarlayan herkesin eline ayrıyetten hepsinin sağlık ama hakikaten oynarken de hani gene gözümü görselliğiyle tekrardan doldurduğu için de tekrardan onu da söylemiş olmak istedim. Yani dediğim gibi başka da bir şey gelmiyor aklıma ya oyunla alakalı. Hani kişisel point and click oyunlarına yaklaşımımı bir kenara koyup söylediğimde, dediğim gibi eğer ben kaçırmadıysam bir şeyleri gözden, böyle puzzle'ların adımları arasında böyle bir iki ufak şeyler vardı. Kopukluklar diyeyim yani. Otomatik olarak bağlayamadım. Deneme yanılma ve her şeye tıklamaya çalışma şeyine gittik. Bilhassa işte bülbül gül vesaire falan puzzle'ında. Ama onun dışında dediğim gibi tatlı bir oyun olmuş. Leila da böyle bir oyun olmuş. Nasıl oyun diye soruyorduysanız yanıtı bu şekilde. Sevgili arkadaşlar, videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim diye bir kez daha ekleyeyim. Bir başka videoda da görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.